Ve ihtimal yeni yetişenler, Ahmet Fehim'in ismini, şöhretini dilden dile duyanlar da yavaş yavaş bu ismi unutacaklar. Ve Ahmet Fehim'den, onun erişilmez sanatından geriye hiçbir şey kalmayacak. Eğer bir gün bizim tiyatro tarihimiz yazılacak ve Türklerin ilk büyük sanatkarı araştırılacak olursa, oraya büyük harflerle Ahmet Fehim'in ismi yazılacak ve bu satırcık yarım asır sahnede kudretle yaşayan bir sanatkara verilmiş biricik minnet ve şükran hediyesi olacak. Bütün zaferlerle geçen bir sanatkar hayatı için ne az, ne cansız bir mükafat.